Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama.
Yoga her zaman ellerimizin üzerinde durmak veya hareket etmek anlamına gelmiyor. Bazen hareketsizlik de yogadır. Mesela meditasyon gibi ve meditasyonun bir sürü farklı çeşidi var. Bugün hep birlikte Bhakti Yoga dediğimiz sevgi ve adanmışlık üzerine kurulu yogayı inceleyeceğiz.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Geleneksel enstrümanlarımız var Kirtan'da kullandığımız. Şimdi bunları bir tanıyalım mı? Her zaman gördüğümüz bir harmonyum var burada. Bir nedir, nasıldır, nasıl çalınır, mantığı nedir bir alalım bunu size.
Harmonyum e, şöyle bir e, üflemeli tarafı var ve e, buradan e, pompaladığımız zaman havayı bu şekilde notaları e, basıyoruz. Aslında bir yandan akordiyona benziyor ama değil. Evet.
Peki asıl geleneksel olanlardan bir de biri bu, değil mi?
Evet. O da Mirdanga. Bu e, <laughs> bu e, beş yüz yıl önce, bundan yaklaşık beş yüz yıl önce e, bu Sankirtan e, hareketi dediğimiz bir sivil itaatsizlik hareketi başlıyor. Dünyada bilinen ilk, e, Hindistan'da bilinen ilk sivil itaatsizlik hareketi ve e, o zaman e, Mirdanga ve Karatallarla birlikte, e, Karatal'da burada gördüğünüz Nihan'ın elindeki <laughs> Ziller. E, aslında Kirtan e, hep var, kadim e, zamanlardan beri var ama beş yüz yıl önce e, bu şekilde e, açığa çıkıyor. Yani e, toplu şekilde e, insanların e, ortasında, halkın içinde e, kirtan e, yapılmaya başlanıyor bu sivil itaatsizlik hareketiyle.
Hmm. Peki o zamana kadar kirtan daha nasıl diyeyim bireysel mi yapılıyor yoksa gizli saklı mı?
Da- daha, daha gizli saklı, daha gizli bir pratik. İnsanların evlerinde ya da tapınaklarda belirli zamanlarda yapılan bir uygulama. Ee, ama e, o zamandan sonra kirtan e, bütün evet şehre iniyor ve bütün herkesin e, her şekilde uygulayabildiği bir pratik haline geliyor.
Şehre. Yani şimdi mesela Hindistan'da belli yerlerinde yolda gezerken zaten böyle kirtan yapan gruplar görmek de mümkün artık.
Yani sadece Hindistan'da değil, bütün dünyada aslında görebiliyorsunuz. Amerika'da da, İngiltere'de de yani e, l- <laughs> Krishna <laughs> Krishnacığım.
Hatta direkt Londra'da gezenler Krishnacılar, yani Krishnacılar diye.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama.
Güzel. Bu da bir diğer şey.
O da e, Karatal ismi. Kartal değil, Karatal.
Aa, ben de bunu kartal sanıyordum. Bak ne, bir sürü şey öğrendim bugün.
<laughs>
Bunu da kartal sanıyordum. Karatal.
Bu, bu da evet bir zile benziyor ama e, zil değil. Kirtanlarda çok e, önemli bir ritim tutma e, aracı ve e, gerçekten Mirdanga kirtanın kalbi e, diyebiliriz. Karatal'da ritmini belirleyen aslında aletler ve e, ikisi çok yeterli kirtan için ama harmonyumla zenginleşiyor. E, tabii bunlar geleneksel olarak kullanılan enstrümanlar ama yanında bir sürü başka enstrümanı e, ekleyip kirtanı zenginleştirme şansı var.
Ne kadar zaten genişlerse o kadar enerjisi de büyüyor.
Evet, yani violin alabilirsiniz, keman alabilirsiniz, saksafon olabilir kirtanın içinde.
Şimdi zaten bizim demin söylediğimiz melodinin dışında artık çok modern melodiler de var.
Tabii.
Geçen ben gayet İspanyol melodisiyle bir tane dinledim. <laughs> Yani hani bir gitara oturtsan çok güzel oluyordu. Çok güzel bir şarkı oluyordu.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Güne çok güzel bir kirtanla başladık. Çok güzel şarkılarımızı söyledik, mantralarımızı okuduk. Peki nedir bu kirtan ve her gün biz bu kirtan pratiğini neden yapıyoruz?
Evet, çok güzeldi gerçekten. Ee, Kirtan yoganın müziği diyebiliriz. Yani e, aslında e, kirtan çok kadim zamanlardan beri e, kökeni Hindistan'da tabii ki. E, insanların e, Meditasyonu çok daha farklı bir şekilde içselleştirerek müzikle birlikte e, uyguladığı bir pratik aslında. Ve Bhakti Yoga'nın içindeki pratiklerden bir tanesi Kirtan.
Vakti gelmişken o zaman hemen soralım burada. Bhakti yoga nedir? Kim yapar? Neden yapar?
Yogayı Srila Prabhupada anlatırken e, bağlantı kurmak olarak e, çeviriyor. Ve bana bu çok ilk duyduğumda çok mantıklı gelmişti. Gerçekten kopuk bir bağlantımız var aslında hayatlarımızda ve yoga ile o bağlantıyı tekrar kuruyoruz. Yani benliğimizin, öz benliğimizin yüce benlikle kurduğu bağlantı, adanma hizmeti ile kurduğumuz bağlantı. Aslında Bhakti Yoga e, yaptığımız e, adanma hizmetinin e, yoga uygulaması diyebiliriz. Çünkü aşktan bahsediyorsak, sevgiden bahsediyorsak e, bir ilişkiden bahsediyoruz ve bu ilişki içinde de e, mutlaka bir hizmet tutumu olması gerekiyor. Yani sevdiğimiz birisine, sevdiğimiz bir kimseye e, onu mutlu etmek için hizmet ediyoruz. Burada da bu ilahi, yani transandantal boyutta oluyor. Çünkü e, demin de bahsettiğim gibi benliğin yüce benlikle bağlantısı demiştim. Burada da transandantal boyutta e, bu e, hizmeti aslında e, uygulamaya geçiriyoruz.
Kirtan pratiği nedir o halde? Nasıl kirtan pratiğimiz vardır? Her gün mü yapacağız? Günde iki kere mi yapacağız? Üç kere mi? Nasıl yapacağız? Ve biz bunu tek başımıza kendimiz yapabilir miyiz? Yoksa her seferinde böyle bir grupla mı yapmak gerekir?
Yani e, Bhakti'yi yedi gün yirmi dört saat e, aslında uygulayabiliriz. Bütün hayatımızda ne yapıyorsak, yani hiçbir şeyi değiştirmenize gerek yok diyordu orada Srila Prabhupada. Çalışıyor musunuz? Çalışmaya devam edin. Anne misiniz? Anne olmaya devam edin. Öğretmenseniz öğretmen olmaya devam edin. Sadece her şeyin içine Bhakti elementini ekleyin diyordu. Yani bu Bhakti elementi neydi yani? Ben onu e, öğrenmek istedim. Aslında beni içine çeken şey kısmı o oldu. E, Bhakti elementi yaptığınız her şeyi aslında o yüce benlikle e, birleştirmek ya da yaptığınız bütün faaliyetlerin merkezine onu koymak. Yani e, bir ilişkiniz varsa o ilişkinin merkezinde, yani eşinizle bir ilişkiniz varsa o ilişkinin merkezinde yine e, yüce benliğin olması ya da e, yaptığınız işte, yaptığınız bütün çalışmaların, faaliyetlerin sonuçlarını e, ona adamanız. Yani her zaman beni düşün, her zaman e, bana hürmetlerini sun, her zaman bana ibadet et, her zaman beni hatırla. Bu şekilde yaşarsan hayatının sonunda bana geleceksin diyor Krishna Arjuna'ya. E, Bhakti Yoga pratiğini ciddi bir şekilde yapanlar minimum iki saat Hare Krishna mantrasını söylüyorlar. Bunu da meditasyon olarak yapıyorlar. Yani müzik aletleriyle yaptığımız şekilde değil, az önce söylediğimiz gibi değil. Ama e, sessiz, meditatif bir şekilde, yani sadece kendisinin duyabileceği ve e, mala dediğimiz e, yüz sekiz boncuktan oluşan o e, japa mala üzerinde e, Yaklaşık iki saat boyunca e, düzenli bir şekilde bu pratiği yapıyorlar ve e, güne bu şekilde başlıyorlar.
Çok teşekkür ederiz bugünkü kirtan için ve bu güzel sohbet için. Yaradılanı severim, Yaradan'dan ötürü. Aslında çoğu inanç sistemi ve kültür bize aynı şeyi öğretiyor. Sev, merhametli ol ve bütün bunları karşılıksız yap. Hiçbir şey, hiçbir karşılık beklemeden, hiçbir iyilik, hiçbir ödül beklemeden. Namidanam çimanzu budi şabcai kiman budem. Namidanam çimanzu budi şabcai kiman budem. Bahar sur aksi bismil budi şabcai kiman budem. Pari par karnigari saru akade lala ruhsare saraba afete dil budi şabcai kiman budem. Hıda hıd meri macris budi andar la mekan hısru Muhammed şami mehfil budi şabcai kiman budem. Namidanam çimanzu budi şabcai kiman budem.